Ahmet Hoca Giovanni Van Bronckhorst'u Japon pilotlara benzetiyorum dedi. Bu konuda neler söyleyeceksin?
Ayıp ya, ayıp ya.
Şimdi maça gelirsek kötü oynayarak kazanılan bir maç.
Hı hı.
Samsunspor'un daha iyi oynadığı, topun daha çok Samsunspor'da olduğu, mücadeleleri daha çok Samsunspor'un kazandığı ve Samsunspor'un daha çok pozisyonu olduğu bir maç. Ama önemli olan üç puan almaktır ve Beşiktaş bunu başardı. Beşiktaş'ın kaliteli oyuncuları var. Beşiktaş futbol takımı bu sene iyi transferler yapmış. Şimdi Rafa Silva diye bir oyuncu almış. Çok ekstra bir oyuncu. Çok üst düzey bir oyuncu. Zaten kariyeri de belli. Yani geçen sene de yirmi üç yirmi dört tane falan gol atmış oynadığı takımda. Müthiş bir futbolcu. Onun dışında Immobile'yi falan anlatmaya gerek yok. Arka tarafa doğru gelirsen baktığınızda Semih'in pası çok iyi ama Semih'i görmüyorum.
Semih'in pası nasıldı Sinan abi?
İyi oynamıyor. Çok iyi oynamıyor.
Hı hı.
Yalnız e, aklıma takılan bir şey var. Ernest Muçi sakat mı?
Hayır.
Bir şey mi var? Niye hiç süre almıyor? on dakika bile beş dakika bile süre almıyor.
Ama Giovanni Van Bronckhorst aynı geçen sezon senin söylediklerini düşünüyor diyorlar Sinan abi.
Tamam. Ama ne olursa olsun bu benim gördüğüm, seyrettiğim geçen seneki Ernest Muçi bu takımda en az kırk dakika oynar, otuz dakika oynar, süre alır.
Hı hı.
Bana göre de bankoda oynatırım.
Hı hı.
Bana göre de oynatırım. Şimdi Beşiktaş takım bugün iyi oynamadı ama iyi oynamadan kazanmak çok önemli. Ve bugün Beşiktaş kazanmayı bildi. Kaliteli takım, iyi takım. Samsunspor takımını da ayrıca kutluyorum. Çok da iyi oynadılar bugün. Çok da iyi mücadele ettiler. Şimdi bu yönetimle ilgili ne dedik geçen söyledik. Dedik ki Eylül'de dedik bu yönetimin eleştirebiliriz transferlerini.
Evet. Evet.
Bugüne kadar gördüğüm kadarıyla transferleri Beşiktaş çok iyi yapmış. Yani şimdi bir futbolcu alıyorsun. İşte zaman tanımak lazım. Alışması lazım. Bilmem ne falan filan. Hayır abi. İyi futbolcu ayakkabılarını giyiyor, çıkıyor tak.
Aynen öyle.
Aa, nasıl gördün mü?
Aynen öyle.
Nasıl hızlı, nasıl gitti aradan sıyrıldı.
Tabii. Tabii.
Immobile'yi zaten anlatmaya gerek yok. Kendini çok son derece kanıtlamış. Çok iyi futbolcu.
Gabriel Paulista.
Aynı şekilde Paulista o da aynı şekilde golünü attı. Yani kısacası Beşiktaş futbol takımı iyi yolda, iyi gidiyor. Yanılmıyorsam bir veya iki transfer daha yapacaklar. Hı hı. Muhtemelen bir kanat lazım. Bana göre daha çok bir kanat oyuncusu lazım. Ve bir tane daha bir de stoper muhtemelen alacakları da düşünüyorum. Yani iki veya üç oyuncu Beşiktaş'a lazım. Eğer hı hı. ben şampiyon olmak istiyorum diyorsa, ben Fenerbahçe'yi Galatasaray'a geçeceğim diyorsan bu takıma iki tane veya üç tane daha en az oyuncu sokması lazım. Onun için Beşiktaş'ı kutluyorum, tebrik ediyorum. Ee, iyi gidiyor. Ayrıca Süper Kupa maçı da çok iyiydi. Önemli bir moral oldu Beşiktaş açısından. Ee, iyi başladı. En azından takım güveniyor. Ee, takımına güveniyor taraftar.
Ben bu Rafa Silva'nın biraz havaya girerse İnönü Stadı'nda neler yapacağını tahmin edemiyorum. Yani muhtemelen muhtemelen yani bir şov yapacağını düşünüyorum.
Çok doğru. Çok büyük oyuncu.
Beşiktaş'ın, erken konuşuyorum belki ama son yıllarda son yıllarda en iyi transferlerinden birisi. Dün aynı şekilde nasıl Maksimum için söylediğim için. Değil mi? Sen Maksimum, evet.
Evet, evet.
O da çok iyi futbolcu. Şu ana kadar iki tane iyi transfer net olarak gözüme çarpıyor.
Evet.
Yani bir Fenerbahçe'nin Maximin, bir de bu an Rafael Silva. Yani Immobile iyi oyuncu, atıyor, attırıyor, ayrı bir şey attı falan ama şu an göze batan, beni etkileyen iki tane önemli oyuncu var. Saint-Maximin ve Rafael Silva. Bu sene lige damga vuracak oyunculardan geliyorlar diyebilirim.
Sinan abi.